Çayım. Ne? <laughs> Ama benim çayım olmaz. <laughs> benim. benim o benim. Bir duman Hayır. <gülüyor> Yapma. <gülüyor> Bak pasaklısın ha. <laughs> ne konuşuyorsun kızım Pasaklı. Çayım? Yemele. <laughs> Ona o on master. <baş> <laughs> Oy ya. Abi. Yiyeyim Abisin <laughs> <laughs> Bir daha, var, bir daha, var, bir daha. <gülüyor> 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 bir daha. Var ama geldi gene o sana. <laughs> Olmaz de. Gel. Vur <laughs> vur vur. Bir tane yudum içeyim mi? Benim. Senin mi? Bir tanecik içeyim. Olmaz. Olmaz. <laughs> Dökme. <gülüyor> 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 vur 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 vur. Vur. Oh. <laughs> olmaz olmaz. olmaz olmaz mı piyo oh. niye olmaz piyo dökücü oh <gülüyor> <gülüyor> Bir dondun dondun ne döküyorsun bak yerlere dökmüş ha olmaz olmaz ya dökülmez <laughs> kıracağım bardağı. ana Aha. Aha. Ah. Uh -huh. Burada. Ha? Nereye gidiyor? Kaçıyor, kaçıyor. Gitme. Hayır, kaçtı, kaçtı. Nereye gidiyor? Küstün mü? Küstün mü?